Adım gibi eminim Damla Defne'yi bekliyor. Ona büyük bir zevkle Yalın'la çıkan haberi gösterecek. Sıkıştırmam ve susturmam lazım.
Ee, ben ne yapıyorum?
Ay senin endamın yeter yakışıklım. Ortada bir salın yeter.
Yeşim Hanım, bir problem mi var?
Problem? Evet var canım. Bir problem var. Ama az sonra ben o problemi halledeceğim.
Ben anlamadım.
E dur ben anlatayım o zaman. Dün gece basına sızan asılsız haberi Defne'ye söylediğini duyarsam, hissedersem ve hatta Damla, Defne bu haberi bir başkasından dahi duyacak olursa bu problemden seni sorumlu tutarım. Ve o gün bu şirkette geçireceğin son gün olur. Anlaşılmayan bir şey?
Hı.
Güzel. Bak gördün mü? Ben sana problemi halledeceğimi söylemiştim. <laughs> İyi çalışmalar tatlım.
Yeşim Hanım. Yeşim Hanım. Şirketteki herkes resimleri konuşuyor. Vallahi ben bir şey söylemedim.
Ay tamam Damla tamam.
Vallahi ben bir şey söylemedim, yemin ederim. Lütfen bana inanın, ben bu işi kaybetmek istemiyorum.
Bir daha abimin yanına yaklaşmak yok. Anladın mı? Ve gerekirse bu şirketteki herkesle konuşup o resimlerin yalan haber olduğunu söyleyeceksin. Ve ben yarın geldiğimde bu şirketin gündemi böyle olmayacak.
Tamam, ben her şeyi halledeceğim, merak etmeyin.
Hadi gel. Çok acıktım ben.
Aşk lazım, aşk lazım, sevmeye yürek lazım, günlerce gülmek lazım.
Elinden tutmak lazım, söz lazım, söz lazım, yepyeni bir tat lazım. Denizler boyunca uzanan kumlarda yatmak lazım.
Şengül, Defne Hanım'ın sevgilisine bak. Yeşim Hanım'la gidiyor. Sen asıl buna bak. Aa! Ay ne günlere kaldık ya. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Şirket değil Dallas.